Şu an kültür merkezi ile ilgili böyle adım attık. Orada şu an yurtlar vardı orada. Depremden dolayı yıkıldı. bin dört yüz metre. Orayla ilgili bir tahsisle ilgili süreç var. Hazırlıklarımızı yaptık. Hatta projeyi de böyle biraz çalışmaya başladık. Bir beş yüz kişilik konferans salonu, bir yüz elli kişilik ayrı kütüphane, kafeterya böyle e, alan. Güzel bir yer olacak merkeze. Hamdolsun spor salonu yapıldı, yüzme havuzu yapıldı, işte parklar, diğer alanlar, e, kütüphaneler. Şu an eksiğimiz bu yani. Ben şimdi e, G E S projemiz e, güneş enerji sistemi başladı. İki tane bölgemiz var. Birisi hayvan pazarı, İç Anadolu'nun en büyük canlı hayvan pazarı. Lojistik binamızın üstüne. Şu an imalat başladı, aynalar takılıyor. Yıl sonu şarteli vereceğiz. yirmi beş yıllık bir proje, yirmi beş yıl süreli. Ağı çift yön bölünmüş yol olarak yapılıyor. bir nokta altı milyara ihale edildi. İnşallah iki sene içerisinde burası da bağlanmış olacak. Türkiye'deki sayılı O S B'lerden canlı hayvan O S B, tarımsal dayalı. Bu yirmi beş ahırda T K D K'dan, İl Tarım'dan yaklaşık on, onar milyonluk bir destek aldılar. yüzde elli, yirmi beş tane ahır başladı, hızlı bir şekilde devam ediyor. Başkanım, burada sizin çok emeğiniz var. Burası yüzde kırk hibe edildi. yüzde sekseni sizin desteğinizle çıktı. Başkanım, bu sene yine asfalta devam ettik. dokuz bin tonluk bir ihale yaptık. altmış milyon bedel. Bunu da bu sene tamamladık.
Aşama aşama gördük ama maşallah. Çok güzel oldu.